Sevgili avradım burada mısın?
He, buradayım herif. Ne oldu sana birden böyle evimin direği? Keşke dilim kopadı da sana o kadar beddua etmeseydim. <laughs>
Ee, sevgili büyük oğlum Ahmet burada mı?
He babi, emrini söyle babi, buradayım babi. <laughs>
Ya sevgili küçük oğlum Mehmet, sen burada mısın?
Buradayım babi, buradayım. Ben de buradayım. Ne oldu sana babi ya? Ne oldu ya?
Eh. Ya sevgili dünyalar güzeli kızım, sen burada mısın kızım? <laughs> Buradayım canım babam, buradayım. Ben de buradayım babam. <laughs> Allah cezanızı versin hepinizin. Hepsi dur biz buradayız dolar lan. Dükkanı yalnız mı bıraktınız lan? Kim var lan dükkanda?